Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir modelle karşınızdayım. Çok hoşuma gitti, çıkarmak istedim. Bunu da YouTube kanalıma videoma eklemek istedim. Suni ip kullandım bu sefer. 246, 246 yeşil ip, 749 açık pembe, 779 bir ton koyusu. Bu iplerimi kullandım arkadaşlar. Evet, modelimize başlayalım. İpimizi alttaki zürafamıza sabitliyoruz. Şu şekilde sabitleyip 3 tane zürafa yapıyoruz. 3 zürafayı yaptıktan sonra tekrar en baştaki zürafanın içine dönüş yapıyoruz. Döndük ve üzerine 2 zürafa yapıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Baştaki zürafamıza geri dönüş yapıyoruz ve o zürafamızın içine küçük bir tane zürafa yapıyoruz. Onun üzerine çıkıyoruz. Tekrar bir zürafa daha yapıyoruz. Bu şekilde. 2. Üçüncü zürafamızı da yaptıktan sonra yine üste çıkıyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Ve bu en üstteki üçüncü zürafamızın içine iki tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Model basit gibi görünüyor ama çok hoşuma gitti. Şu şekilde geriye dönüyoruz. Başta ve sonda artırarak artırma tekniğiyle iki zürafayı 3'e çıkartıyoruz.
1, 2 ve şu şekilde 3. Tekrar başa dönüp yine aynı şekilde başta ve sonda artırarak sayımızı 4'e çıkartıyoruz. Bu şekilde küçük bir yaprak yaptık arkadaşlar. Dal yaptık. Buradan ilk başta yaptığımız en baştaki yuvamıza iniş yapıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde iniş yapıyoruz. Yandaki zürafaya sıfır şekilde atlayıp aynı daldan tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Ben bunu arkada tamamlayıp hemen geliyorum. Evet, dallarımı hazırladım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi üzerinin yapraklarını yapmaya geliyoruz. Çiçeklerini yapacağız. İpimizi ilk baştaki dalımızın en baştaki zürafasına sabitliyoruz. Bu şekilde. Küçük bir tane pırpır yapacağız. Çok büyük değil, çok da küçük değil. Şu büyüklükte. Şu büyüklükte bir pırpır yapıyoruz. Bunun içine, üzerine, üstüne çıkıyoruz yukarıya. Şu şekilde çıktık. Aynı şekilde orta boy iki tane pırpır yapacağız buraya. Bir. Şu şekilde pırpırımızı yaptık. Yandaki ikinci zürafanın içine atlıyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde ikinci zürafanın içine atladık. Aynı şekilde küçük bir pırpır yapıyoruz yine buraya. Pırpırımızı yaptık. Yine yukarıya çıkıyoruz. Yukarıya yine iki tane aynı şekilde küçük pırpır yapıyoruz. Hafif maydanozu andırıyor biraz yaprakları. Bu şekilde yine üçüncü zürafanın üzerine şu şekilde biraz boşluk bırakarak ipimizi şu şekilde atlıyoruz. Aynı işlemi zürafalar bitene kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Küçük bir pırpır yapıyoruz. Yukarıya çıkıp iki tane pırpır yapıyoruz. Yine aynı şekilde en sondaki zürafanın içine atlıyoruz arkadaşlar. Çok asıldı. Evet. Şu şekilde. Son zürafanın içine de bir pırpır yapıp yukarı çıkıyoruz. Yukarıya da iki pırpır yapıp burada ipimizi kesiyoruz. Aşağı inmeden bu şekilde ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. İlk sıramız tamam. Bunları şimdi 3, 2, 1 diye eksilterek dal şeklinde çiçeklerimizi dal şeklinde yapacağız arkadaşlar. İkinci sıramızın yapacağımız yer şu atladığımız kısma batacağız arkadaşlar. Buraya yapacağız ikinci kısmımızın.
Pırpırlarını buraya yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Buraya batıyoruz. İpimizi bu şekilde sabitleyip yine aynı şekilde bir tane pırpır yukarı yukarı çıkıyoruz. İki tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde iki pırpırı yaptık. Şimdi buradan şu yaptığımız arasındaki diğer zürafaya atladığımız yere aynı şekilde ip atlayarak şu şekilde diğerine atlıyoruz arkadaşlar. Yine buraya küçük bir pırpır, yukarı çıkıyoruz. İki tane pırpır. Biraz kestak oluyor oyamızın üzeri ama çok güzel görünüyor. Çok hoş bir model. Yine diğerinin, üçüncünün atladığımız kısma buradan bu şekilde atlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde atladık. Buraya da aynı işlemi devam ediyoruz. Bir pırpır, yukarı çıktık. Aynı şekilde iki pırpır yapıp ipimizi yine kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi 3 tane oldu. 4, 3, 2, 1 olarak inecek aşağıya. Şimdi tekrar ilk baştakinin atladığımız ipe, atladığımız kısma ipimizi sabitleyip bir tane pırpır yapıyoruz yine.
Yukarı çıkıyoruz. Aynı işlemi bu şekilde devam ediyoruz. 2 pırpır yapıyoruz. Evet. Yine buraya diğer atladığımız yerin ipine şu şekilde atlıyoruz arkadaşlar. Bir pırpır, yukarı çıktık. İkinci pırpırımızı da yaptık. İpimizi yine kesiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi en son bir tane kaldı. Onun üzerine ipimizi sabitleyip bu şekil yine bir pırpır, yukarı çıktık. İki tane pırpır yapıp bu yaprağımız bitmiş oluyor arkadaşlar. Şu şekilde bu yaprağımız bitti. Evet, çok hoş bir model oldu. Benim çok hoşuma gitti. Başında da söyledim videomuzun. Bu şekilde arkadaşlar. Ben kamera arkasında diğer tarafı da yapıp ara modelini göstereceğim. Ondan sonra birlikte olacağız tekrar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi ara modelini yapalım hemen birlikte. Tabii ben model çıkardığım için araları yakın oluyor. Bunu arasının sıklığını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. İpimizi modelimizi çıkaracağımız zürafanın üzerine sabitliyoruz. Bir tane zürafa yapıyoruz buraya. Zürafanın içine tekrar dönüyoruz. Aynı yeşil dallarda yaptığımız gibi küçük bir zürafa yapıp yukarı çıkıyoruz.
Yine aynı şekilde bir tane daha zürafa yapıp ikinci zürafasını da yaptık. Yine yukarı çıkıp o ikinci zürafanın içine iki tane zürafa yapacağız arkadaşlar. Küçük küçük iki tane zürafamızı yaptık. Şu şekilde arkadaşlar. Alta iniş yapıyoruz. Alttaki yuvamıza iniş yapıyoruz. Aynı şekilde bir tane daha dal yapıyoruz. Bu da ara modeli için olacak arkadaşlar. Sıklığını, seyrekliğini kendiniz yapmak isterseniz arasına ayarlayabilirsiniz kendi arzunuza göre. 2 tane, 3 tane, ne kadar sıklıkta isterseniz yazmanın modelini bu şekilde 2 tane de dönme dönüyor. 2 tane zürafa yaptık tepeye. Yine alttaki yuvamıza inip bu şekilde yeşil ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ara modelimizin de yeşil kısmı tamamlandı. Bu taraftaki rengimiz koyu olduğu için ana ben yanlış yapmışım. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu tarafını koyu yapmıştım, ters yapmışım. Neyse. Buraya da koyu renk yapalım yine arasını. Farklı olsun. <laughs> Kafam karıştı. Dalmışım. <laughs> Yine aynı güllerde yaptığımız gibi arkadaşlar. Şu şekilde zürafanın birine ipimizi sabitleyip küçük bir pırpır yapıyoruz. Dallarda yaptığımızın aynını burada da yapacağız arkadaşlar. Güllerde yaptığımız gibi bu şekilde yukarı çıkıp iki tane pırpır yaptım. Şöyle yanındaki zürafaya atlıyoruz. Geçiş yapıyoruz.
Yine aynı şekilde küçük bir pırpır yukarı çıkıyoruz. Aynı şekilde iki tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde ipimizi kestik. Yine ortada atladığımız ipin arasına ipimizi sabitleyip aynı şekilde pırpır yaptık. Yukarı çıktık. Yine iki pırpır yapıyoruz. Şu şekilde ara modelimizin de yaprağının bir tanesini bitirmiş oluyoruz. Şimdi şu diğer yanındakine geçiyorum arkadaşlar. Oraya da aynı ipimi sabitledim. Şu şekilde ipimi sabitledim. Pırpır yaptım. Yukarı çıktım pırpırın üzerine. İki tane pırpır yapacağım. Küçük küçük. Yine yandaki zürafanın içine atladım. Evet. Yine üstüne ip kısalınca evet arkadaşlar. Yine bunun üzerine de arada atladığımız ipin içine aynı şekilde ipimizi sabitliyoruz.
İpimizi sabitledik, pırpır yaptık. Yukarı çıktık. İki tane pırpırımızı da yapıp ara modelimizi de bitirmiş olduk böylelikle. İpin acizliğine uğradım bu arada. Kısa takmışım. Boşa gidermek istemedim. Bitti zaten model. Evet arkadaşlar. Tabii ki aynı renk yan yana denk geldi ama yapabileceğim bir şey yok. Yanlış yapmışım. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz bu şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Ara modeli. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Yapacak arkadaşlara da şimdiden kolay gelsin. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.
Şimdi bak.